Evet arkadaşlar, bu ara yine gündemde bir konu var. Deniyor ki biz bu ülkede istediğimizi satarız. Satmasını iyi biliriz vesaire vesaire. Biz fikrimizi söyleyelim, kim üzerine alınırsa alınsın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak biz ülkemizin varlıklarını satın diye değil, yeni fabrikalar, yapılar yapın diye vergi ödüyor ve sizleri, siyasileri seçiyoruz. Son dönemde özelleştirme adıyla yapmaktan ziyade satıldığını görüyoruz. Ülkemizin varlıkları satılırken görevli yöneticilerimizin varlıkları artıyor ve zenginleşiyor. Ülke fakirleşirken seçtiğimiz veya atanmış yöneticiler zenginleşiyorsa burada ülkenin aleyhine, birilerinin lehine bir varlık geçişi var demektir. Şu iyi bilinmeli ki Türkiye Cumhuriyeti'nin varlıklarını herhangi birini satmayı Türk milletinden başkası iyi bilemez. Bizden başkası iyi bilemez. Kusura bakmasın. Muhalefet temsilcisi veya belediye başkanı, iktidar temsilcisi veya belediye başkanı, milletvekili, bakan, cumhurbaşkanı dahil. Ben satarım, vatandaşa da sormam haddinin olduğunu kimse ama kimse düşünmesin. Kendine ait her şeyi satmayı iyi bilebilirsiniz. Bu sizin meseleniz. Evinizi, barkınızı, arazinizi. Ama konu milletin malı ise bunu ancak millet bilir. Şimdi fikrimizi açıkça söyleyelim. Satacağınız varlığın parasını vergi olarak bizden aldınız, öyle imar ettiniz. Öyle var ettiniz. Özelleştirme veya ne adla olursa olsun babanın malı gibi satamazsın. Tamam, satamazsın. Çok istiyorsan kendi malını mülkünü sat hemşerim. Ayrıca Türkiye dedelerimizin bize bedel ödeyerek bıraktıkları vatan. Aynı dedelerimiz otuz beş bin şehit, otuz bin gazi verdi bu ülke için. Bu ülkemizi vatan bildik, vatan yaptı bize. Satılık arazi olarak görmüyoruz. Kusura bakmayın. Toprağımızı veya vatandaşlığı bize sormadan satamazsınız. Bize miras yedi yöneticiler lazım değil. İşin özü mal bizim, mülk bizim kardeşim. Bize ait olan varlıkları bize sormadan kimse bizim adımıza satmaya cüret edemez. Edemez. Cüret edenler biz izin vermediğimiz halde çevresindeki destek veren şakşakçılara güvenmesin. Güvenmesin. Aynı şakşakçılar bir gün düştüğünde o cüret edenleri, düşürenleri de alkışlayacağını şahit olduk, unutmasın.
Satamazsın. Bir de ülke ekonomisini, ülke varlıkları, toprakları ve vatandaşlık satarak, bilmem ne satarak yönetmeyi düşünenler lütfen ülkeyi ve ekonomiyi yönetiyoruz diye ortada dolaşmasın efendim. Babanızın tarlasını, babanızın evini mi satıyorsunuz? Özelleştirme adına varlıklarımı satmak ne demek kardeşim? Üvey evlat olarak kendinize kardeş mi alıyorsunuz da hoyratça vatandaşlık veriyorsunuz? Hayırdır ya? Hayırdır? Bir de bir düşünce var. Oy aldım, başa geldim, yaptığım doğrudur. Hayırdır? Ne iktidar, ne muhalefet siyasileri kibre kapılmayın. Vatandaşın da bir sabrı var. Oy verenler de size sırtını çevirir. Bir dahaki seçime kadar zor dayanırsınız. Unutmayın. Sivil siyaset hareketi olarak vatandaşın haklarını üç otuza kimsenin satamayacağını dillendireceğiz. Biz yavaş da olsa çoğalacak ve sesimizi daha gür duyuracağız. Çünkü biz biziz bu ülkenin sahibi. Çünkü vatandaş artık kendi gücünün farkında. Farkında. Sivil siyaset hukukun içerisinde hareketini genişletecek. Karşı tarafta duranların da, yani bizim karşımızda durmak zorunda kalan arkadaşların da aynı düsturla hareket etmesini, hukuk içinde hareket etmesini bekleriz. Düşüncelerimizi hukuksuz yöntemle engellemeyi düşünenler hataya düşer. Şimdiden uyaralım. Ve kısaca özetleyelim. Her istediğimi yaparım siyasileri mi yaman, vatandaş mı yaman, zamanla göreceksiniz. Şunu da iyi bilin ki Türkiye Cumhuriyeti babanızın toprağı, biz de sizin marabanız değiliz. Türkiye'nin varlığını satmak nedir kardeşim?